Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklımdaki kişi açılımı yapalım. E, aklınızdaki insanla alakalı bilmeniz gerekenler diye soralım. E, ve genel olarak enerjiye bakalım. Yani duygusu olur, düşüncesi olur, güncel enerjisi olur. E, çok genel bir açılım olsun. E, öncesinden sadece bilgilendirme yapmak isterim. E, bireysel danışmanlıklar için e, kanalın profilinde, e, yani evet profili oluyor galiba. Orada iletişim numarası var. Oradan ulaşabilirsiniz. Sadece WhatsApp üzerinden e, iletişim sağlıyorum. Onu belirteyim lütfen. Çünkü e, aramalara dönüş yapılmıyor. E, sadece mesaj olarak e, iletişim sağlasak çok daha sağlıklı olacak. Çünkü gün içerisinde bakımlarda oluyorum ve bakım yapıyorum. E, ses kayıtlarına başlarken çok fazla bölünme oluyor arama sağlandığında. O yüzden sadece lütfen e, mesaj yoluyla iletişim sağlayabiliriz. E, paketler için de e, bilgi alabilirsiniz. Bakımlar için bilgi alabilirsiniz. E, şimdi normalde bende paket paket e, bakımlarım var. E, fakat çok fazla tek soruluk isteniyor. Yani mesela hani şey diyenler çok fazla oluyor. Ya mesela benim üç soruluk, dört soruluk e, bir şeyim yok. E, ama mesela sadece tek bir soruyu çok merak ediyorum. Tek soruluk paket yok mu diye. E, sınırlı sayıda. E, zaten birçoğu tükendi. Geriye herhalde ya dört ya beş tane kaldı galiba. E, yani aklımda kalan şey bu. E, tek soruluk e, pakette mevcut. Yani ekledim en azından bu aylık olarak. İleriki süreçlerde ekler miyim bilemiyorum. E, ama şey e, bunu da zaten açıklamasında belirttim ama e, tek soru sadece tek soru. Yani soru içinde soru hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Onu belirteyim. E, mesela sadece tek ne merak ediyorsunuz örnek? İşte mesela e, kariyer hayatımda bir fırsat var mı? Ya da işte aklımdaki insan beni düşünüyor mu? Ya da işte iletişim kuracak mı? Yani sadece tek e, soru kabul ediyorum. Onu belirteyim. E, e, çünkü sizi de kırmak istemiyorum. Olabilir yani tek soru sormak isteyebilirsiniz. O yüzden o da e, paketlerimde mevcut. E, dediğim gibi detaylı bilgi için e, numara zaten kanalımda var. Oradan iletişim sağlayabiliriz. O zaman biz açılımımıza geçelim diyelim. Deste seç şeklinde olacak. Birinci destemiz klasik tarot destesi. İkinci destemiz modern cadı destesi. İlk desteyle başlayalım. Aklınızdaki insana niyet edin. Ne bilmemiz gerekiyor?
Öncelikle aklınızdaki insanın güncel enerjisine bakalım. Güncel enerjisinde durumlar ne? Birinci desteği seçenler. Şimdi önce bir güncel enerjisine bakalım. Sonra böyle yavaş yavaş gideriz. Şimdi birinci desteği seçenler, aklınızdaki insanın güncel enerjisinde büyük bir şifa var. Ee, istediği bir yolda gidiyor olabilir, istediği bir yolda ilerliyor, ilerliyor olabilir ya da bu konuyla alakalı çok güzel bir başlangıçlar yapmış olabilir. Güzel bir başlangıç aşamasında bu insan. Ee, şimdi eğer ki kariyer hayatında çok uzun süredir emek verdiği, çok uzun süredir beklediği iletişimler, hamleler, işte bir şeylerin geliri falansa maddi konuyla alakalı bir kere üstünden büyük bir yük, büyük bir sorumluluk kalkmış güncel enerjide. Duygusal olarak da olabilir bu. Yani gerçekten bu insan şu an güncel enerjide çok büyük bir arınma sürecinde olabilir. Farkındalık, doğru yol, gerçekten kendisine iyi gelecek şeylere yönelmek, gerçeklerle yüzleşmiş bir güncel enerji olarak görünüyor. Fakat burada şunu da söylüyor ya, üstümden o kadar büyük bir yük kalktı ki şu an böyle kuş kadar hafifim diyebilirim. Rahatım, her şey yolunda. Ee, gerçekten bu arada keyfi, enerjisi biraz yüksek olabilir aklınızdaki insanın ilk desteği seçenler. Çünkü dediğim güncel enerjide çok büyük bir arınma, çok büyük bir e, hayatında bir temizlik mi diyeyim ama böyle bir şey yapmış yani bu insan. E, ve aynı oranda evet maddi olarak da büyük bir ferahlık, refahlık döneminde e, hayat sevgisini arttırmış olabilir, hayat kalitesini arttıracak şeylerle ilgileniyor olabilir, hobi olur, e, işte spor dalı hiç ya fark etmez, işte genel olarak yani sevdiği e, şeylerde gibi görünüyor güncel enerjide. Güncel enerjisi bu şekilde geldi. Şimdi daha da detaylandıralım size karşı peki. Şimdi güncel enerji böyle. Güncel enerji gayet iyi geldi bu arada. Duygusu, düşüncesi ve size karşı, yani sizin bilmeniz gerekenler ne diyelim. Bu da sizin bilmeniz gerekenler, sizinle alakalı kısımlar yani. Aslında şöyle yapsam daha sağlıklı olacak galiba.
Şimdi sizinle alakalı bilmeniz gerekenler, bir kere bu insan bir akıl karışıklığı yaşamış olabilir. Sürecinizle alakalı, durumunuzla alakalı ya da aranızdaki olan bitenlerle alakalı. Ee, arkadaşlar bu insan az önce yıldız o yüzden de gelmiş olabilir. Çünkü burada da aziz enerjisi var. Ee, şöyle söyleyeyim, gerçekten bu insan birçok şeyi süzgeçten geçirmiş olabilir. Akıl süzgecinden, yani bir durmuş düşünmüş. Ne niye oldu, ne niye yaşandı. Yani yaklaşımlar, davranışlar, olaylar, olay örgüleri, kişiler, durumlar hiç fark etmez. Aranızda ne olup bittiyse, yani iyisiyle kötüsüyle çok objektif, olgun bir değerlendirme yapmış olabilir. Aynı oranda sizinle de bunu paylaşmış olabilir. Yani şöyle ki, e, belki karşılıklı oturdunuz, konuştunuz, bir şeyleri değerlendirdiniz, çok gerçekçi yaklaştınız. Yani maskesiz bir şekilde, ya sen bunu yapmıştın, ben de bunu yapmıştım, sen bunu söylemiştin, ben de bunu söylemiştim gibi e, yakın zamanda bir yüzleşme yaşamış olabilirsiniz. Ya da e, bu insan bu konuyla alakalı bir şeylere adım atacak olabilir. Çünkü burada gerçekten objektif bir değerlendirme yapacak. Bir karar verme aşamasında olabilir. Neyi nasıl yönetmesiyle alakalı, neyi nasıl ilerletmesiyle alakalı bir güncel enerjisi var çünkü. Burada bu insan arkadaşlar size karşı gerçekten aslında güzel adımlar atmak istiyor. Bir şeyi iyileştirmek, telafi etmek, bir şeyleri yeniden başlatmak istiyor güncel enerjide. Çünkü artık bazı şeyleri zafere kavuşturmak istiyor. Yani mücadele ettik ya da o kadar çok şey oldu bitti, bari en azından değişsin. Hani bir şeyleri denemek adına, bir şeyleri e, olumlu manada iyileştirmek adına bari değişsin. Hani bu konuda bir zaferimiz olsun. E, çünkü burada evet yeniden başlangıçlar, güzel fırsatlar, yüksek enerji, kendine güvenmek, emek vermek. E, burada bununla alakalı bir şeyleri e, şifalandırmak, iyileştirme isteği var. Çünkü burada gerçekten çok ince düşündüğü şeyler var. Haksızlık ettiyse haksızlığının farkına varmak var. Bir şeyleri gerçekten e, yanlış yaptıysa düzeltme isteği var. Haksızlık, yani burada e, çok ince ve detaylı ele almış olayları. O yüzden burada gerçekten bir şeyleri iyileştirecek olabilir. Çok gelenekçi yaklaşacak olabilir. Yani gelenekçiden kastım şey, e, vicdana uygun, e, karaktere uygun, olgunluğa uygun şekilde yaklaşacak, davranacak olabilir. Bir şeyleri bu konuda iyileştirecek olabilir. Bununla alakalı adımlar atacak olabilir. Çünkü dediğim gibi burada artık şey, daha fazla maneviyata yönelmek, maneviyatı yükseltmek ya da genel olarak bir şeylerin telafisini yapma isteği var bu insanda.
Çünkü şunu söylüyor, yani biz bir şeyin mücadelesini çok fazla verdik. Çok fazla aramıza insan girdi, işte çok fazla birbirinizle mücadele etmiş olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi aile, arkadaş, çevreyle çok mücadele etmiş olabilirsiniz. Ama bu insan hep şu, ya da genel olarak şunu da söyleyebilirim şimdi, Değnek Kralı'nın da yanına geldiği için söylüyorum. Tabii kolektife bakıyorum, siz hangisine uyumlanırsanız. Çok flörtöz bir yapıda olabilir bu insan. Yani şöyle, belki bir aldatma falan olmamıştır aranızda. Ama mesela e, kadın çevre, mesela kadın arkadaş çevresi çok geniştir. Bu sizi rahatsız etmiş olabilir. Ya da genel olarak belki karşı cinse e, karşı yaklaşımı, tavrı sizi rahatsız etmiş olabilir. O yüzden gerçekten e, bu insanın bu konuyla alakalı çok fazla çevresi ya da bu konuyla alakalı dediğim gibi herhangi bir sorun yaşadıysanız bunda da çok mücadele etmiş olabilirsiniz. Yani sürekli bir şeyleri dile getirmiş, sürekli e, bu durumu E, bu durum aranızda problem olmuş olabilir. Ama diyor ki evet sen haklıydın. Yani ben de bir yerde e, bu arada bazı şeyleri de eğer böyle bir şeyler yaşadıysanız e, arkadaşlar biraz kasıtlı yapmış, çünkü ilgiyi ya da genel olarak böyle şeyleri biraz seven bir insan olabilir. Yani şöyle dediğim gibi bir aldatma, ihanet enerjisi yok burada ama kolektife bakıyorum tabii. Fakat böyle bir şey de yaşadıysanız bu insan biraz ilgiyi seven, biraz dikkatler bende olsun ya da biraz aman bana ne ya ben e, ne yapıyorum ki sanki gibi, hani böyle biraz fazla umursamaz bir tavırda, fazla rahat bir tavırda olmuş olabilir. Ama güncel enerjide baktığımda evet bununla alakalı da yüzleşmiş. Yani sen haklıydın. E, seni belli bir raddeye kadar getirdim, getirdim, getirdim. Sonrasında da hani hiçbir şey olmamış gibi ben birazcık yanlış davrandım orada gibi bir farkındalık edinmiş bu e, insan, onu söyleyeyim. Ve sizinle alakalı diyor ki ya evet çok sabırlı, sükunetli olarak görüyor sizi. Çok sakin, e, olgun bir enerjide görüyor sizi. Böyle her şeyi hallederim, her şeyi hallederiz, her şeyi işte çözeriz, yaparız, ederiz gibi. E, gerçekten onu pozitif manada yükseltmiş bir insan olarak görüyor sizi. Lakin burada da dediğim gibi arkadaşlar bu insan birazcık... E, ilgiyi seven, kalabalıklığı seven ya da sosyal hayatta çok fazla aktif bir insan olabilir. Bunlar aranızda problem olmuş olabilir. O yüzden yani belki sizin elinizi kolunuzu da bağlayan şey bu olmuş olabilir. Yani belki güncel enerjide şöyle bir şeyler yaşanmıştır. Hani işte haksızlık yaptı, kırdı, incitti ama onun hayatı hep yolunda, hiçbir şey değişmedi. Çünkü bu insan çevresi kalabalık olarak görünüyor. Yani arkadaşlarıyla çok vakit geçiren biri olabilir, çok fazla seyahat eden biri olabilir, çok e, hayatın içinde aktif bir insan olarak görünüyor birinci desteği seçenler. O yüzden bu insanla alakalı bilmeniz gerekenler, evet çevresi kalabalık olabilir, hayatı şu an çok aktif olabilir, e, iş kariyer ortamı olabilir, genel olarak bir şeyler olabilir ama e, şunu bilmelisiniz, bu insan her şeyin farkına varmış ve her şeyin farkında zaten. E, bu konuyla alakalı aslında adım atmak, bir şeyleri iyileştirmek istiyor ama yani Bir yandan da elim kolum bağlı dediği bir noktada var açıkçası ama biraz desteklemek istiyorum. Ama evet, birinci deste seçene ya bu insan çevresi çok şey yoğun olabilir. Yani ya iş kariyerde çok işkolik bir insan olabilir. Sonuçta kolektife bakıyorum. Hani derseniz ki yok ya böyle bir durum olmadı diyorsanız e, çok fazla şey çalışma hayatında aktif biri olabilir. Ya da dediğim gibi arkadaş çevresinde çok aktif biri olabilir. Ya da genel olarak çevresinde çok sevilen, ilgi gören biri olabilir. O yüzden bu insan bir şeyin farkındalığını, bir şeyi hep daha sonradan algılamış ya da algılıyor olabilir. Yani belki sizinleyken çok bir şeyleri bilemedi, göremedi, kestiremedi ama sizden sonra bir şeyleri fark etmiş olabilir. Çünkü şey, bu insanın biraz kendiyle kalmaya ihtiyacı var ve kendiyle kaldığında ancak bir şeyleri görebiliyor ya da hissedebiliyor ya da bir şeyleri çözümleyebiliyor. Ama ne olursa olsun arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, bu insan bir şeylerin de adaletini ve dengesini sağlayacak. E, şunu da söyleyeceğim. Bir de bu insanda e, şöyle bir e, bakış açısı da olabilir. Hmm, mesela evet bir sürü şey oldu bitti tamam ama e, sizde de bazı hataları görüyor olabilir. Yani şunu söylüyor olabilir. Belki aranızda böyle kendisi çok aktif işte yani nasıl diyeyim mesela belki daha sıcakkanlıdır, daha girişkendir, işte daha e, hani ona gidelim bunu yapalım, işte ortama gidelim şu ortama gidelim. Belki siz daha sakin, e, daha böyle kendi halinde, daha böyle e, hani biz bize olalım ya gibi söyle, söylemiş ya da böyle yaklaşmış olabilirsiniz ve bu insan diyor ki aramızda böyle farklılıklar da vardı. Yani e, bu konu da bizim aramızda bir problemdi. O yüzden e, yani sizin de bazı yaklaşımlarınızı hatalı görüyor, onu söyleyeyim. Ve sizi birazcık kontrolcü görüyor olabilir bu insan. E, onu birazcık kontrol ettiğinizi düşünmüş olabilir. Birazcık e, ipler, ya ipler benim elimde olsun gibi değil de her şeyi siz yönetmek istemiş olabilirsiniz. O yüzden bu insan diyor ki ya bana hiç fırsat tanımadın, hiç alan tanımadın. Hani her şeyi hep sen e, yönetmek istedin, her şeyi hep sen söylemek istedin, her şeyi sen şekillendirmek isterdin, istedin ama ben zaten aktif bir insanım. Yani o yüzden beni hani bunlardan mahrum etmen, geri bırakman bizim aramızda da problemler yarattı diyor olabilir. Peki sonuç çekelim. Sonuç çekelim.
Ya evet, şöyle söyleyeyim. Şimdi bu insandan bir adım hamle e, güncel enerjide zor olarak görünüyor. Eğer küs ayrı iletişiminiz yoksa. E, çünkü ya şöyle, evet, bir şeylerde emek verme, elin taşın altına koymak e, biraz sabır enerjisidir bu. E, bir şeylerin mücadelesini verme isteği var. Çünkü gerçekten burada aslında bir yanı böyle sizi tam unutmuş diyemem. Çünkü burada gerçekten bir uyanış, bir farkındalık var. E, bir şeylerin e, uyanışını yaşamış bu insan. Onu söyleyeyim, aranızda olup bitenler sizinle alakalı şeylerde. Güncel enerjide bir şeylerin farkına varmış. Ee, ama burada yeni başlangıçlar var ya, yeni enerjiler görünüyor. Yani belki adım atsa bile yani böyle size bir e, ilişki sunma manasında olmayabilir. Önceliği birazcık daha şey olabilir ya, böyle bazı, bir şeylerde emek vermekle alakalı. Şimdi burada da var ama bir dakika ya, yine destekleyelim. Ucu açık geldi çünkü. Tamam. Şey sordum yani, bu emek vermek yeni bir, çünkü burada jokerimiz var ya, yeni bir yolculuk mu yoksa size karşı bir başlangıç mı? Tamamlanma geldi zaten. Size karşı bir başlangıç. Yani burada yeniden bir şeyleri deneyelim, yeniden bir şey paylaşalım. Ya en azından hani olursa olur, olmazsa olur ama en azından bir denemiş oluruz gibi e, bir isteği var. E, bir adım hamlesi var. Çünkü dediğim gibi bu insan bir şeylerle yüzleşmiş, farkına varmış. E, bu arada e, sizi çok fazla şey hayatındaki insanlarla da kıyaslıyor olabilir. Ya olumsuz manada değil, hani yani ay o öyleydi bu böyle gibi değil. Yani şey anlamında olabilir, hani ee, ya aslında gerçekten benim çevrem çok kalabalıkmış. Bazı konularda haklı olabilir ya da genel olarak e, ya aslında böyle böyle davrandım da ben, ya aslında gerçekten haklıymış ya, burada böyle söylenmez, böyle yapılmaz ya da böyle davranılmaz gibi aslında kendi çevresinde kala kala ya da hayatın içinde çok aktif ola ola aslında bir şeylerle yüzleşmiş olarak görünüyor. E, ilk deste için söyleyeceklerim bu kadar. Beğendiyseniz beğeni basmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İkinci desteğe geçelim. Merhaba ikinci desteği seçenler, aklınızdaki insanla alakalı ne bilmeniz gerekiyor? Önce güncel enerjisine bakalım. Bu insan güncel enerjisinde neler var? Sonrasında da sizin için soralım. Bu insanla alakalı bilmeniz gerekenler ne? Öncelikle genel bir enerjisine bakalım.
Aa, çok güzel geldi. İkinci desteği seçenler, bu insanın güncel enerjide çok büyük bir arınma var. Bu ilk desteğiyle geldi. Herhalde kolektifte bu aralar böyle bir durum var. Şimdi bu insan artık hayatında çok net, net kararlar alıyor, net e, adımlar atıyor, çok net. Yani artık belirsizlik, belirsiz davranışlar, sözler, eylemler yok. En güncel enerjisinde diyor ki ben artık netlik istiyorum. Çevremi, hayatımı, bütün düzenimi, rutinimi bu netliğe göre şekillendireceğim. Artık bu benim e, rutinim gibi bir şey olacak diyor güncel enerjide. Burada gerçekten e, maneviyatına yönelmiş olabilir. E, bir şeylerin farkına varmış, bir şeyleri bu konuda yükseltiyor olabilir. E, hayatında genel olarak yaptığı hatalar varsa onlarla yüzleşip onları arındırmak istiyor olabilir. Ama burada her şekil e, çok güzel başlangıçları var. E, şimdi daha detaylandırırız ama ikinci desteği seçenlerde yani bir e, söz, nişan ya da ciddi bir ilişkiye atılmış bir adım da görünüyor. E, belki sizinle alakalıdır, belki yeni bir başlangıçtır deyip detaylandıralım bu açılımı ama güncel enerjisinde böyle bir enerjide bu insan. Peki detaylandıralım şimdi her şeyi. Bu detaylar da sizinle alakalı. Sizin de bilmeniz gerekiyor. Aranızda olmuş bitmişler, bitenlerle alakalı genel enerjide ya sizin ne bilmeniz gerekiyor. Sizlik kısmından bahsediyorum yani. Şimdi şöyle devamını getireyim. Bir tane sonuç çekmek istiyorum. Tamam. Şimdi ikinci desteği seçenlerle direkt size söyle, e, hissettiğimi söylemek istiyorum. İkinci desteği seçenler, tabii kolektif enerjiye bakıyorum. Siz hangisine uyumlanırsanız ama ağırlıklı olarak ya e, bu insan evli olabilir E, ya da hayatında biri olabilir olarak geldi. Ama dediğim gibi tabii kolektife bakıyorum. E, ama evet ağırlık olarak bu şekilde ikinci deste değilse e, ilk desteğe de bir bakabilirsiniz. Şimdi bu insan bir kere şu an güncel enerjide maddiyatla alakalı çok fazla sıkıntıları e, olabilir ya da maddi hayatını birazcık düzene koymak istiyor olabilir. Şimdi sizinle alakalı bilmeniz gerekenler, bir kere size hiçbir şey sunmadığını düşünüyor olabilir bu insan. Yani şöyle ki e, aslında belki maddi olarak e, çok bir şeyler vermemiş olabilir. Üstüne bir de man, e, manevi olarak bir şey vermemiş olabilir. Genel olarak daha ketum, daha sert, e, daha böyle belirsiz enerjide davranmış olabilir ikinci desteği seçenler. E, bu insan diyor ki ya gerçekten ben sana e, birazcık acımasız davrandım. Yani burada evet birazcık bir hmm, merhametsizce demeyeyim ama yani evet burada birazcık böyle e, size kırıcı, iyi hissettirmeyecek e, yaklaşımlarda bulunmuş olabilir. Yani size daha soğuk tarafını, daha keskin, ketum tarafını, hani birazcık şey böyle ben ıssız adamım. Hani ben istersem gelirim, severim, sevgiyi veririm. E, değilse de sen bana hani ulaşamazsın gibi bir yaklaşımda bulunmuş olabilir. E, çünkü bu insan diyor ki yani ben evet birazcık sevgiye çok açıklık görmüyorum açıkçası ikinci destede. Yani şöyle sevmiyor değil. E, sevgiyi nasıl göstereceğini bilmiyor olabilir bu insan. Ve o yüzden diyor ki gerçekten ben burada birazcık sert davrandım ve birazcık böyle e, acımasız tarafımı gösterdim sana. Bu konuda kesinlikle haklısın diyor ve bunun çok farkında. Niye? Çünkü bunu zaten e, kasıtlı olarak aslında yak, e, yaklaştığı bir tavır. Çünkü şöyle böyle davranırsa sizi kaybetmeyeceğini düşündüğü bir bakış açısı da var bu insanda. Yani hani ne kadar sert davranırsam, işte ne kadar belirsiz davranırsam, ne kadar e, dengesiz davranırsam e, daha fazla kalır, daha fazla gitmez ya da daha fazla sever gibi e, bir ego e, bakış açısı var yani bu insanda, onu söyleyeyim. Onun dışında bilmeniz gerekenler aslında burada iletişimi koparmak istemiyor ama bir yandan da iletişimi çok kurmak istemiyor olarak geldi. E, hayatında bir kaos olabilir bu insanın. Yani dediğim gibi hem maddi olarak olabilir, iş, kariyer ya da parasal hayatı ya da dediğim gibi genel olarak eğer hayatında bir insansa, çünkü evli olarak göründü arkadaşlar bu insan. E, yani ağırlıklı olarak bu şekilde. Dediğim gibi uyumlanmadıysanız ilk desteği de bir dinleyebilirsiniz. E, bu insanın şu an hayatında bir kaos, bir mücadele var. E, Sizin dışınızda bir hayatı varsa arkadaşlar bu insan orada çok büyük bir e, mücadelenin ve çok büyük bir kaosun içerisinde. O yüzden şu an orayı düzeltmekle alakalı bir gündemi olabilir ya da bir şeyleri bitirmek, sınır çekmekle alakalı da bir gündemi olabilir ama bir mücadelesi var bu konuyla alakalı. Açıkçası biraz karışık geldi şu an detaylı baktığımda. Ee, şimdi genel enerjisinde çok net ve bu netliği rutine bindirmek istiyor dedim ya size. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Çünkü burada bu kadar kaosun çıkmasının sebebi artık hayatında düzen istemesi. Yani bir şey e, şu yolsa şu yol, bu yolsa bu yol gibi bir netlik istiyor bu insan. Şimdi bu kısım sadece sizinle alakalıydı. Şimdi bu insan arkadaşlar sizi gerçekten hayatında istiyorsa artık ikilemleri bitirmek, hani bir elde daha fazla sorumluluk alamam, tek bir yöne gitmek istiyorum ve bu önce mevcut hayatımda bir şeyleri bitirip sınırını çekmekse e, önce maddi olarak buna çok hazır olmayabilir. O yüzden nasıl yapacağını bilmiyor olabilir ama sizinle iletişimi koparmak istemiyor. Çünkü arkadaşlar arada yoğun bir tutku, tensel çekim, e, bağlılık ama daha çok bağımlılık var. İş birazcık toksik bir duruma evrilmiş olabilir. Hani bir küs bir ayrıl bir barış, bir küs bir ayrıl bir barış gibi ilerliyor olabilir ikinci desteği seçenler. E, ya da uzunca bir süre dediğim gibi haber alamıyorsanız, iletişim halinde değilse, çünkü burada kopuk kopuk iletişim var, onu söyleyeyim. Ama yok hani ben uzunca süre hani sadece böyle birbirimizi izliyoruz, uzaktan bakıyoruz açıkçası henüz e, daha e, görüşemedik ya da uzun süredir iletişim yok diyorsanız da sizi çok özlemiş, onu söyleyeyim. Yani buram buram özlemiş sizi. E, sizinle konuşmayı, işte bir şeyler paylaşmayı dediğim gibi tensel çekim olarak da olabilir. E, burada evet bir özleme enerjisi var. E, çünkü bu insan şunu söylüyor. Yani senin iletişim koparmak istemiyorum ama yani sana da gelemem. Yani bir şey yapmadan, bitirmeden, iyileştirmeden. E, ama bilmeniz gereken de evet size çok e, gerçekten acımasızca yaklaştığı, dengesiz yaklaştığı. Ama ikinci desteği seçenler şunu, şunu da söyleyeceğim. Bir de bu insan şunu da söylüyor. Ben hani hiç gerçekten burada şu bu arada e, şey ben hiç sana yalan söylemedim diyor burada. Yani şimdi diyor ki evet aramızda bir takım egolar oldu. Ben haksızca davrandım. Bazı konularda hatalıyım. Size ilk başta tabii yalanlar söylemiş olabilir. Çünkü şeytan onu da temsil eder. Bizim gölge yanlarımızdır zaten. Evet, bir şeylerde yalan söylemiş olabilir, e, olduğu gibi anlatmamış olabilir durumu size. Ama ne olursa olsun diyor ki e, belli bir yerden sonra açık, dürüst, net davrandığımda e, ben hani size şey seçenek de sunmuş olabilir. Yani bak benim şu an güncel enerjim böyle, e, güncel durumum bu. Hani ona göre bana e, adım at ki sonrasında bir problem olmasın gibi bir yaklaşımda bulunduysa bu insan sizi de birazcık suçluyor bazı konularda. Çünkü şunu söylüyor. Niye o zaman benimle bu yola çıktın? Çünkü şu an o da çok karışık, biliyor musunuz? Yani çok karışık. Bir yanı gitmek istemiyor ama bir yanı da bir şeylere hemen gelemiyor. O yüzden yani şey diyor, hani beni de bu durumun içine mahkum ettin gibi bir bakış açısı var şu an güncel enerjide. Bunu bilmeniz gerekiyor. Ama evet ya, burada çok çok ağır geldi ya ikinci deste. Birazcık daha desteklemek istiyorum açıkçası, sonuç diyelim. Yani daha doğrusu işi sonuca götürecek olursak diyelim. Ama evet, hayatını arındırmak istiyor. Bu arada çok yorgun. Yani siz de çok yorgun olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi de çok yorgun, ikinci desteği seçenler. Peki işi sonuca götürecek olursak. Ay inanamıyorum. İkinci bir şey, birinci desteğiyle aynı sonuçlar geldi. Ama genel olarak bir sonuç versen bana yine ikilemli geldi. Tamam, peki her şeyi yani adım atar mısın, iyileştirir misin, yoksa herkes kendi yoluna mı? En azından onu bir netleştir bana. Ya arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Bu insan sizden çok kopmaya meyilli değil. Buna da gönlü yok açıkçası. Gerçekten büyük bir e, irade gösteriyor bu konuyla alakalı. Ee, ama ya bir yanılsama var yine de. Evet, duygusu var bu arada. Duygularını dinlemek istiyor, gelmek istiyor ama bir yandan da eli kolu bağlı, ne yapacağını bilemiyor. Ani davranmak istemiyor bir şeylerde. Çok direniyor bu arada. Ama evet, sevgi var mı var. Tamamlanma isteme var mı var. Hayatında sizi istiyor mu? İstiyor. Ama arkadaşlar ya bu insanın bir gerçeği var ya. İkinci desteği seçenler. Yani evet, bu insan sizinle aslında kopmak istemiyor. Bu arada duygularınızın karşılıklı olduğunu çok farkında. Sizin de onu unutamadığınızı bu insan, özellikle ikinci deste çok net hissediyor. Onu söyleyeyim size. Yani karşılıklı birbirinizi düşünüp hissediyorsunuz. O net geldi. Ama evet ya, bu insan maalesef, yani şöyle söyleyeyim. Hani şöyle gelebilir ya, benim bir gerçeğim var ve bu hani benle bu şekilde devam etmek istersen edelim, değilse çünkü yani bir ayrılık ya da bir e, diğer taraftan vazgeçme durumu yok ikinci desteği seçenler, onu söyleyebilirim. Ama evet, sizden kopmak istemeyen bir enerji var. Hani beni kabul ediyorsan böyle et gibi bir yaklaşımda göründü sonuç olarak. Yakın zamanda bir adım atmayabilir ama kesinlikle gözetleme var, e, arzulama var, isteme var. Ama dediğim gibi henüz bir adım görünmedi. Çünkü şu an güncel enerjisinde bir şeyleri iyileştiriyor gibi görünüyor. Bu şekilde geldi. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.